Evet. Evet değerli arkadaşlar, çok kıymetli turistik destinasyonları var. Bunların tanıtımı noktasında bütün kurumlarımızla birlikte hep beraber elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bunun için e, üç projemiz destek aldı bu senede. Ve bunları ilgili kurumlarımızla şimdi biraz sonra izleyeceğimiz protokoller çerçevesinde e, uygulayarak bütün bu tanıtım e, çabalarımıza, çalışmalarımıza çok ciddi bir katkı sağlayacağımızı e, umuyoruz. Kastamonumuza, ilçelerimize inşallah bunların hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Turizm Master Planımızı bildiğiniz üzere Temmuz ayında ilan etmiştik. Bölgemizin, illerimizin turizmde gelecek geleceğine ilişkin bir planlama çalışması. Sadece bir plan değil, bu master planın ekinde hayata geçirmeyi önceliklendirdiğimiz kırk sekiz tane projemiz de yer alıyor. Bu projelerimizi de çalışmalarımıza başladık. Öncelikle bugün üç tane projemizi tasarlamaya yönelik bir sözleşme imzalayacağız. Bu projelerimiz bahsettiğimiz gibi Turizm Master Planı'nın öncelikli projeleri içerisinde yer alıyor. Taşköprü Belediye'mizde bu projeyi çalışıyoruz. Yine Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzde bu projeye katkı sağlıyorlar. Hali hazırda kazı çalışmaları da devam ediyor. Turistik anlamda da belli düzeyde bir ziyarete de konu oluyor. Ancak hani bu alanın diğer turizm destinasyonları gibi belli bir yatırıma yapıldıktan sonra daha geniş kitlelere ulaşması da gerektiğini değerlendiriyoruz. Bu anlamda orada eskiden pancar deposu olarak kullanılan, şu an oradaki kazı çalışmalarından çıkan eserlerin sergilendiği bir alanımız var. Bunu turistik deneyim açısından daha üst seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Bu binanın daha uygun bir koşulla getirilmesi ve buradaki eserlerimizi daha uygun bir ortamda sergilemek ve gelen ziyaretçilere de uygun hani bilgilendirmelerin bu müze ortamında yapılmasını planlayacağız. Diğer taraftan da yine ziyaretçi merkezi, yürüyüş yolları ve çevre düzenlemesi gibi bu alanda yapılması gerekenler nelerse bunların uygulama projeleri hazırlanmış olacak. Akabinde de bunu yatırıma dönüştürmek üzere de gerekli takibi gerçekleştireceğiz. Kastamonu Jeoparkı Ziyaretçi Merkezi. Jeopark konusunda uzun yıldır, yıllardır ilimiz çalışıyor. Bu yıl UNESCO Milli Komitesi'ne de başvuru dosyamızı şehir olarak iletiyor olacağız. Daha önceden bu UNESCO'nun belirlemiş olduğu kriterleri sağlamak üzere gezici tarzda bir müze çalışmamız olmuştu. Şu an kent merkezinde kalıcı bir müze ihtiyacımız var ve bu müze aracılığıyla hem şehir dışından gelen, Kastamonu merkeze gelen ziyaretçilerimize jeopark anlatmak hem de ilçelerimize buradan yönlendirme yapmak üzere bir ziyaretçi merkezi tasarlanıyor olacak. Bu alan olarak da Mimar Vedat Tek Kültür Merkezi'nin içerisinde bir alanı bu çalışmayla planlayacağız ve müzeye dönüştürülmesine yönelik de tasarımını gerçekleştiriyor olacağız. iki bin yirmi üç yılında UNESCO tarafından tescillenen Dünya Mirasımız Mahmut Bey, Kasaba Köyü Mahmut Bey Camii'ne yönelik bir proje. Bu alanda da tarihi kaynaklar ve fizik alana baktığımızda gözle edinilebilecek bazı e, ne diyelim e, eski yapı eserleri olduğu e, tahmin ediliyor. Bu Mahmut Bey Camii'nin e, hemen yakınındaki alanlarda. E, bu çalışmayla da jeoradar denilen bir teknik çalışma yapılacak ve yer altındaki tarihi kalıntıları e, tespit etmeye yönelik bir e, çalışma olacak. Bu projemizi de e, Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüzle beraber yürüteceğiz. Amacımız bu e, kalıntıları tespit edebilmek ve akabinde de yatırım programını aldırıp e, bu eserleri de ortaya çıkarmak e, şeklinde olacak.
Jeopolis'le ilgili Kültür Turizm Bakanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Kastamonu ziyaretlerinde bu konuyu kendilerine arz ettiğimizde konunun farkında olduğunu, yakinen takip ettiğini, özellikle bizim kazı süresinin az olduğundan ve ek kaynak ihtiyacı olduğundan bahsettiğimizde kendisi tamam o iş ben de ben gereken neyse yapacağım dedi ve gerçekten de sağ olsun yaptı. Daha önce iki üç ay gibi sürelerde yapılan kazı şu anda Sayın Başkanım herhalde yılın büyük bölümünde devam ediyor.
Evet.
Siz de gittiniz, görüştünüz.
Yani en az, evet, evet görüştük sayın.
Aynı şekilde orası daha hızlandı.
Ben iki bin dokuzda göreve geldikten itibaren üç yıllık bir kazı başlangıcı vardı. Ondan sonraki süreçte de Kalkınma Ajansı'nın destek destek vereceği alanı sunum merkezi olarak düzenlendim. Ee, bugünün şartları ve buranın gelişmesi tabii ki şu andaki haliyle e, yeterli değil. Daha gelişmiş ve doğru istikamette bir planlamayı, teknik desteği ihtiyaç duyuyor. Bilgimiz içinde birlikte koordineli olarak inşallah gelişimini sağlayacağız. Dolayısıyla katkısının ne olacağı noktasında çok beklentimiz yüksek. Sadece Taşköprü ilçesine değil, Kastamonu'nun turizmine, Kastamonu turizmine çok büyük değer verecek.
Dünyaya.
Şimdi E, farklı farklı başka projeler de düşünüyoruz. O kazı devam ederken animasyonla ilgili e, canlandırmalar, filmini düşünüyoruz.
Tabii çok önemli.
Bu konuyla ilgili değişik çalışmalar içerisindeyiz.
Evet.
İnşallah e, bunların karşılığında vatandaşlarımız, ülkemiz alacak diye e, özetlemek istiyorum.
Şu, en güzeli şu. Evet. O yazmayabilir elindeki. Hı. Zaman ihtiyacım var. Yani Allah gülmeden ayırmasın zaten inşallah. Buraya kalemi geri bırak. Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz hepinize. Sağ olasınız, var olasınız.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.